Merhaba. Bugün sterilizasyon odalarından biraz bahsedeceğiz. Sterilizasyonun nasıl yapıldığı kadar nerede ve hangi şartlarda yapıldığı da bir o kadar önemlidir. Özellikle birden çok hekimin çalıştığı kliniklerde çok fazla el aleti kullanılmakta ve buna bağlı olarak da çok fazla alet sirkülasyonu olmaktadır. Bu yoğunlukta gün boyu yetecek sayıda el aletiniz yoksa çok iyi bir sterilizasyon döngüsüne ihtiyacınız var demektir. Tabii yeterince el aleti derken bunun içerisinde kavitron el aletleri, aeratör başlıkları, angul durbalar, piyasemenler ve birçok alet girmekte. Siz söylemeden ben söyleyeyim. Gün boyu yetecek kadar bu kadar çok aleti bir arada bulundurmak, her aletten, her el aletinden beşer onarlı adetli almak demek küçük bir servet ödemek demektir. Zaten bu serveti ödememek, mevcut el aletlerinden en iyi performansı alıp en verimli şekilde kullanabilmek için iyi bir sterilizasyon döngüsü nasıl olur? Bugün onlardan bahsedeceğiz. Sterilizasyon odası için 12 metrekare bir alan ayrılması yeterli olacaktır. Bu alan ayrılırken kare şeklinde de olabilir ve bir dikdörtgen şeklinde de olabilir. Eğer kare şeklinde bir odanız varsa U şeklinde, dikdörtgen şeklinde bir odanız varsa da tek sıra halinde bu sterilizasyon sıralamasına uyarak bu odayı dizayn etmenizi öneririm. Burada en büyük dikkat edilecek noktaların başında belli bir sıralamayla cihazlarınızı yerleştirmeniz gerekiyor. Odanız U şeklinde de olabilir, kare şeklinde bir odayı dizayn etmiş olabilirsiniz veya dikdörtgen şeklinde uzun bir odanız olabilir. Fark etmez. Öncelikle el aletleri kirliden temize doğru gidecek şekilde sıralanmalıdır. Yani kapıya en yakın noktada kirli, sonrasında kapıya en uzak noktada veya bu işlemin sonunda temiz el aletlerinin biriktirileceği şekilde odayı dizayn etmeniz gerekiyor. Burada tabii kırmızıdan yeşile doğru bir sıralama yapılması gerekiyor. Renk kodları kırmızıdan yeşile doğru gitmekte. Kırmızı en kirli el aletlerini, yeşil ise sterilizasyon sonrası temiz el aletlerini temsil ediyor. El aletleri odaya geldiğinde bunu öncelikle lavabonun altında kirlerinden arındırmakla başlıyoruz. Sonrasında solüsyonlara koymayı tercih edebilirsiniz. Sonra çıkardığınızda mutlaka bir yıkama makinesinden geçirilmesi gerekiyor. Yıkama makinesinden çıktıktan sonra poşetlenip ardından da otoklava girmesi yeterli. Burada tabii kırmızıdan yeşile doğru bir döngüden bahsediyorduk. Bu işlemin tam ortasında yıkama makinesi yer alıyor. Yani yıkama makinesi tabii birçok klinikte maalesef bulunmuyor. Ama tabii olmasını mutlaka öneriyoruz. Bu yıkama makinesini en başa veya en sona yerleştirmeyin sakın. Kırmızıdan yeşile doğru giderken yıkama makinesi bu döngünün tam ortasında yer almakta. Yani tam sarı noktada, yarı steril dediğimiz bir noktada. Bu yıkama makinesinden çıkıp otoklava girdikten sonra aletler temiz bir şekilde depolayabilirsiniz. Sterilizasyon odalarında mutlaka hava bağlantısı ve su bağlantısını ihmal etmeyin. Sıcak su bağlantısı genellikle kullanılmıyor ama temiz su bağlantısı ve hava bağlantısı günümüz şartları, cihazları düşünüldüğünde mutlaka gerekiyor. Özellikle başlık bakım otoklavları basınçlı havaya ihtiyaç duyar ve atık suya ihtiyaç duyar. Burada atık su tabii bu da önemli. Neden? Normalde Sterilizasyon odalarında 50'lik pimaşla bir atık su borusu getirilebilir ama otoklavlardan çıkacak suyun 100 derecenin üzerinde, hatta 134-135 derecelere varan sıcaklıklarda olacağını unutmayın. Bu yüzden benim önerim mutlaka sterilizasyon odalarındaki atık suların belli bir ölçüye kadar, yani 1,5-2 metre olabilir bu ölçü, mutlaka metal bir şekilde yapılması ki ileri aşamalarda size o çıkacak sıcak buhardan veya sıcak sudan etkilenmesin, uzun ömürlü olsun diye. Odalarda bol miktarda dolap ihtiyacınız olacak. Çünkü çıkan cihazlarınızı istiflemek gerekiyor, temiz bir şekilde saklamak gerekiyor. O yüzden rafların altındaki yere değil de rafların üstündeki kısımları depolama alanı olarak kullanmanızı öneririm. Genellikle rafların altındaki alanları temiz olarak depolama alanı olarak kullanırsanız rafın üzerindeki o kirli kısımlardan aşağılara bir şeylerin düşebileceğini ve bunların da sterilizasyonu bozabileceğini unutmayın. Son olarak bu cihazların kullanma talimatlarında mutlaka cihazların yanındaki duvara yapıştırılmasını öneriyorum. Çünkü asistanlar bunların günlük bakımlarını yapmaları gerekiyor. Bazı talimatlara göre farklı sterilizasyon prosedürlerini izlemeleri gerekebiliyor. Bunları duvarlara yapıştırırsanız kullanma talimatlarını, dikkat edilecek hususlar, günlük yapılması gereken bakımlar gibi asistanlarınızın hata yapmasını önlemiş olursunuz. Umarım bu bilgilerin faydası olmuştur. Görüşmek üzere.